Tamam, kestim kaydı, kalkabilirsin.
Tamam mı? Etkileyici oldu mu? İnanır mı sence?
Harikaydın gerçekten, ben bile inandım.
Şaka mı yapıyor ya? Az önce ağlıyordu. O, Ozan az önce ağlıyordu, gülüyor şimdi. Ya kadına bak. İki yüzlü ya, kadına bak, yok artık.
Kızım dur sen daha dur. Şimdi sırada daha büyük şok var.
Daha beteri mi var?
İzle.
Ya niye atmıyorsun şunları bana daha önce?
Ya fırsatım mı oldu? Geldim gösteriyorum işte.
O zaman şöyle yapalım. Çantanı çapraz omuzdan geçirme. Tamam mı?
Fakat komşusu çok güzel kazıklıyor Yeşim Hanım'ı.
Elini bir yandan elinde tut. Ee, ama hemen bırakma.
Değil mi? Süper.
Ben nasıl anneme şaşkınım. Nasıl kabul etti tüm bu videoları filan?
Kadının lehine karar verecekmiş zaten. Bu arada annem eski annem değil öyle. Babama acayip bilenmiş durumda. Nihayet mücadeleye karar verdi.
Şeytan diyor ki Yeşim'e mesaj at.
Ne mesajı?
Komşun çok güzel kazıklıyor seni Yeşim yaz. Böyle emoji filan yolla, gıcık et.
Kızım olur mu öyle şey ya? Bırak dost bilsin. Dost bilmeye devam etsin ki Tarık Yenersoy'a yeni kazıklar atsın.
Biliyorum ya. Atacak değilim zaten de işte. İnsan bir istiyor.
Yani.
Yazık babama da. Ağlasın dursun.
Yazık. Babama.
E Ozan şeytanla birlikte. Allah aşkına şunları yapan bir insan olabilir mi ya?
<laughs> Peki. Sakin. İzle bakalım.
Ne?
Şirketlerin bilançolarını düzenleyerek ve bu şirketleri satarak yaptı.
Hı.
Yaptığı her satıştan aldığı payların toplamının yirmi milyon dolardan fazla olduğu hakkındaki rivayetler arasında.
Ne bu? Ne? Ne? Dalga geçiyorsun. Dalga ge... Yok artık ya. Gerçek mi bu? Babamın yirmi milyon doları mı var? Hiçbirimizin haberi yok.
Yok. Yazık değil mi babama? Yazık. Yazık gerçekten.
Ozan nasıl olur ya?
Ne diyorsun?
Ne diyeyim? Ne diyeyim Allah aşkına ne diyeyim? Diyecek bir şey mi kaldı? Pes diyorum, yuh diyorum, çüş diyorum ya.
Tahmin eder miydin böyle bir şey yapacağını?
Nasıl edeyim? Aklımın ucuna gelmez. Ya kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. Sen tahmin eder miydin?
Hiç. Ya bu adam bizim öz babamız ya. yirmi milyon dolarlık serveti var ama ailesine tek kelime bile etmemiş.
Şirketler şaibeli ya. Annem kıyameti koparır diye kesin söyleyemedi. Ama yani bu kadarı da pes artık ya.
Melek misin kızım sen? Nasıl bu kadar iyi niyetli olabiliyorsun ya?
Ozi başka niye söyleyemesin Allah aşkına?
Bizimle parasını paylaşmak istemedi çünkü. Sebep bu. Ya bu adam bencil, egoist. Beş yıldır başka bir evi daha olan bir adamdan bahsediyoruz. Unutuyorsun galiba.
Unutuyorum galiba. Oh. Ya da inanmak istemiyorum.
Aradı mı seni?
Yo, aramadı. Niye arasın ki beni?
E videoları görmüştür. Bizim görebileceğimiz aklına gelmiştir belki filan.
Görmüştür herhalde. Ben bugün baroya gittim. Afiş astım. Başkanlık seçimi vardı. Gittiyse kesin görmüştür.
Ne yaptın? Ne afişi astın ya?
Bak.
Ozan sen kafayı mı yedin? A- annem öldürür seni, izin verdi mi? Haberi var mı?
Ne izni ya? Kendi istedi.
Kendi mi istedi?
Evet.
Güzide Yenersoy gerçekten savaş kılıçlarını çekmiş.
Güzide Yenersoy değil canım. Güzide Özgüder artık. Bak. Bu arada annem var ya canavar gibi bir avukatla anlaşmış.
E Handan abla, o değil mi zaten avukatı?
Ya ne Handan ablası kızım ya. Canavar diyorum, kafa koparıcı bir kadınla anlaşmış. Babanızın cebinde tek kuruş para bırakmayacağım diyormuş kadın.
Bırakmasın. Helal olsun anneme. Geç bile kaldı, helal olsun. Biz peki?
Biz ne?
Biz babama hesap sormayacak mıyız? Bize bir açıklama yapmayacak mı mesela?
Ya biz neyin hesabını soracağız ha? Hem gitsek ne diyecek ki? Dur ben sana söyleyeyim. Yalan diyecek. Öyle bir param yok diyecek. Hem benim öyle bir param olsa sizden esirger miyim canım kızım falan diyecek. Ne diyecek?
Öyle diyecek değil mi?
Tabii ki. Biz ondan para isteriz çünkü değil mi? Ha? Aman aman aman. Ya hem bu paranın hesabını verebilecek olsa parasını ta Kayman Adaları'nda gizler mi? Neyi soracağız biz bu adama?
Ben de kime ne soralım diyorum sahiden.